İyi akşamlar değerli spor severler. U yirmi bir milli takımımız, yani diğer adıyla Ümit milli takımımız Avrupa Şampiyonası'nda ilk maçında Trabzon'da bu akşam Hırvatistan ile bir bir berabere kaldı. Değerli spor severler, grubumuzdaki bir diğer maçta Litvanya'da Macaristan ile bir bir berabere kaldı. Grubumuzdaki bir diğer takım da Ukrayna baydı. Sevgili spor severler, <clears throat> gruplarını ilk sırada tamamlayan dokuz takım şampiyonaya, finallere direkt katılacak. sekiz takım katılmak için playoff oynayacak. Ancak en iyi ikinci takım direkt olarak finallere katılma hakkını elde edecek. Efendim, grubumuzdaki bundan sonraki maçları da sizlere hatırlatalım değerli spor severler. on Ekim'de Türkiye-Litvanya, on dört Ekim'de Macaristan-Türkiye, on dört Kasım'da Türkiye-Ukrayna, on sekiz Kasım'da Litvanya-Türkiye ve yirmi bir Mart iki bin yirmi altıda Hırvatistan-Türkiye maçlarıyla grup maçları tamamlanmış olacak. Sevgili spor severler, bundan sonraki maçlar, takım maçlarda Ümit Milli Takım ya da diğer adıyla U yirmi bir Milli Takımımıza başarılar diliyoruz. Lütfen videomu beğenin, paylaşın, abone olun, bizi izlemeye devam edin efendim.